Yalı Çapkını dizimizde Pelin ve annesi diziden çıksın, Ferit ve Seyran boşanmasın diyorsanız videoyu beğenerek bunu yorumlara yazmayı unutmayın ki sesimizi yapımcıya duyurabilelim. Dizimizin yeni bölümünde tüm olaylar üst üste gelirken bir de Seyran'ın yüzüğünü çıkartması ve boşanmak istemesi Ferit için bardağı taşıran son damla olacaktır. Bir yandan Pelin ve annesinin evlilik için zorlamaları, öbür yandan sevdiği kadının, her şey yolunda gitmeye başlarken boşanmak istemesi, Ferit'in sabrını sınayacaktır. Yeni bölümde Pelin'in annesini Halis Ağa'yı Ferit'in yaptığı ve kimsenin bilmediği bir şey ile tehdit ettiği, o yüzden bu denli zor durumda kaldıkları anlaşılacak. Fakat Halis Ağa bu konuya da bir çözüm bulacak, ayrıca Ferit ve Seyran'ın arasının düzelmesini sağlayacaktır. Ferit ve Seyran boşanmasın, Pelin ve annesi de diziden çıksın diyorsanız videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın.